Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Maria Gacha. Bugün sizlerle beraber ilk Roblox videomu çekiyorum arkadaşlar. Normalde hep Gacha Life oynarım. Ama bugün Roblox oynamak istedi canım. Ee, böyle işte. Artık e, istediğinizde Roblox oynayacağım. İsterseniz Brookhaven, isterseniz Adopt Me, isterseniz de e, Skyblock çekebilirim arkadaşlar. E, Roblox'ta e, çok oynadığınız bir şey varsa, oyun varsa bana da önerebilirsiniz aslında. Evet arkadaşlar, yani böyle olacak. Artık ben Roblox videosu da çekebilirim kendi kanalımda. Bunu şey yapmak istedim. Bu arada hala abone değilseniz abone olup like atarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz ve artık Roblox videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.